Mitolojiye göre Yunanlar ile Amazonların ilk karşılaşması Herkül'ün Mycene, Tiryns ve Argos'un kralı Eurystheus tarafından Amazon kraliçesi Hippolyte'nin kuşağını alıp getirmesi için ünlü on iki kişiden birine, dokuzuncu, gönderildiği zamandır. Kuşak babası Ares tarafından ona verilmişti ve görev özellikle Eurystheus tarafından verilmişti çünkü bu inanılmaz derecede tehlikeli bir uğraştı. Hikayenin bazı versiyonlarında Herkül tek başına gider ancak diğer anlatımlarda önce Theseus da dahil olmak üzere en iyi Yunan savaşçıların yönettiği bir ordu kurar. Bazı versiyonlarda, kuşağın ele geçirilmesi Hippolyte kendi isteğiyle verdiğinden dolayı beklendiğinden daha kolay gerçekleşti. Ancak diğer versiyonlarda, Hera, kocasının Alkmene ile olan yasak ilişkisinin meyvesi olduğu için Herkül'ün her zaman karşısındadır, Yunan kahramanına ve ordusuna sıcak bir karşılama yapmak için Amazonları kışkırtmıştır. Amazonlar iyi savaşçılar olsa da, kuşağı Eurystheus'a geri götüren yenilmez Herkül ile kıyaslanamazlardı. Theseus sonunda Atina'nın hükümdarı oldu ancak Amazonlar üyelerinden birinin kaybını unutmadılar ve bundan dolayı Antiope'yi kurtarmak için bir sefer başlattılar. Theseus barbar işgalcileri yendi ancak savaş sırasında Antiope öldürüldü. Theseus'un Antiope'yi kaçırması Eretrea'da bulunan Apollon Tapınağı'nın alındığının, M beş yüz on dolayları ve Delphi'de bulunan Atinalıların hazinesindeki metopların konusudur. Atina aynı zamanda Amazonlara yıllık kurbanların verildiği yerdi. Bellerophon, Yunanlılar ve Amazonlar arasında gerçekleşen üçüncü bir karşılaşmaya dahil oldu. Krala hizmeti dolayısıyla imkansız görevleri yerine getirmek durumunda kalan başka bir kahramandı. Bu kez Argos kralı Proitos, karısının Bellerophon'un ona saldırdığına yönelik, yanlış suçlamalara öfkelenerek kahramanı Likya kralı Ibates'e hizmet etmesi için gönderdi. Kahramana aslan, yılan ve keçinin ateş püsküren bir karışımı olan fantastik yaratık Kimera'yı öldürme görevini veren Oidi ve Bellerophon bunu başardığında, gidip Amazonlarla savaşması söylendi. Doğal olarak Yunan kahraman kazandı ve muzaffer dönüşünde Ibates'in krallığının varisi bile oldu. Amazonlarla dördüncü ve son karşılaşma Truva Savaşı'nın sonlarına doğru olmuştur. Epik döngüde, Amazon Otrere ve Ares'in kızı Amazon Penthesila'nın Truvalılara yardım ettiği ancak savaşta Aşil tarafından öldürüldüğü söylenir. Bazı rivayetlerde, Aşil, kaskını çıkardığında son nefesini vermeden önce kurbanına aşık oldu. Arkeolojide Amazonlar. Sarmat mezarlarının ve diğer göçebe kabilelerin, özellikle Kazakistan'da ve Herodot zamanına dayananların, mezarlarının arkeolojik kazıları bu kadınların bazılarının savaşçı olma ihtimalini ortaya çıkardı.
Kadınların iskelet kalıntıları sadece silahlar, zırhlar ve atlarla beraber bulunmakla kalmadı, aynı zamanda da kılıç ve ok uçlarının yara izleri de kalıntılarda bulundu. Tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla dayanan ve Karadeniz'in kuzey sahilinde bulunan Dinyester Nehri'ndeki Antik Tayras'ın yakınında bulunan özel bir İskit mezarı, kafatasında savaş baltasının neden olması muhtemel olan bir yara ve bir dizine sağlam bir şekilde saplanmış bronz ok ucu içeriyordu. İki demir mızrak, uçları bronz yirmi ok ve bronz bıçağın yanı sıra vücut zırhının parçalarıyla çevrilmişti. Eşsiz olmaktan uzak olarak, iskeletlerin analizleri ve beraberindeki nesnelerin incelenmesi, çoğunun hayatta kaldığı ve veya birebir şiddetli çatışmaların tipik yaralarına yenik düştüğü, etkileyici bir şekilde yüzde otuz yedisinin kadın savaşçı olduğu bu tür bir sıfır sıfır sıfırdan fazla bozkır göçebe mezarının Türkiye'den Rusya'ya kadar yayılmış şekilde olduğunu ortaya çıkardı. Çoğu mezar M beş, dört yüzyıla dayanır ve kadınları Yunan mitolojisindeki Amazonlar gibi her zaman on altı ve otuz yaşları arasında gençtir. Bir kez daha öyle görünüyor ki Yunan efsanecileri, tarihçileri ve sanatçıları Amazon efsanelerini yaratırken ve tasvir ederken sadece hayal güçlerinden değil, aynı zamanda Avrasyalı savaşçı kadınların tarihsel gerçeklerinden de ilham almışlardır.